Ay uyuyakalmışım. Hey, hazırlamışsın her şeyi. Ama sen misafirsin. Niye zahmet ettin?
Günaydın.
Günaydın.
Çay da yaptım.
Hey, deme. Oh ellerine sağlık. Toprak nerede?
Erken çıkmış galiba, işe gitmiş.
İyi peki. Ben çayı getireyim.
Perihan Hanım.
Ay ne hanımı artık. Perihan abla.
Cemre gelmiştir, Cemre. Geleceğim demişti.
Bak bakalım. Kim geldi? Buyurun.
Ben Fidan'ın kayınvalidesiyim. Girebilir miyim?
Tabii buyurun. Yardım edeyim ben size.
Sen burada bekle.
Tamam efendim.
Şöyle buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyebilmek isterdim. Ama maalesef pek hoş değiliz malum.
Bir şey içmek ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Anne. Anne. Canavar da geldi.
Yok kızım bir şey. Sen geç içeri, ben geleceğim şimdi, bir şey yok. Hadi geç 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 geç. Geç, geç anneciğim.
Pardon, isminiz nedir acaba?
Perihan.
Perihan Hanım. Perihan Hanımcığım, ben gelinimi almaya geldim. Sizi de çok rahatsız ettik, kusura bakmayın. Siz de toparlanın kızım. Bülent bekliyor dışarıda.
Pardon. Sizin isim neydi?
Neriman Hersekli.
Neriman Hanım. Fidan'ı almaya geldim falan diyorsunuz ya. Fidan bizim misafirimiz. Ben o istemeden gönderemem ki onu.
Perihan Hanımcığım, Fidan benim gelinim. Niçin sizin evinizde olsun?
Neriman Hanım, Fidan buraya geldiği zaman o kadar kötü durumdaydı ki. Ben şimdi onu size nasıl emanet ederim?
Bunlar bizim ailevi meselelerimiz, sizi ilgilendirmez.
Elbette beni ilgilendirmez. Tabii ki. Ama ben Fidan'ı sizinle gönderemem.
Fidan, Rutkay senin yüzünden çok büyük bir kaza yaşadı.
Ben bir şey yapmadım.
Ölümle boğuşuyor. Ama yine de seni istedi. Hadi gidelim. Hadi yavrucuğum. Hadi gidiyoruz.
Ben ölürüm de o eve dönmem.
Pardon?
Ben ölürüm de o eve dönmem.
Sen kime güveniyorsun?
Kendime.
Buyurun ben sizi geçireyim. Canım benim. Buyurun. Tamam kuzum. Geçti. Geçti gitti. Bak yapıp yapabileceği bu zaten. Tamam. Ben sana bir çay koyayım, sen de sakinleş, değil mi kuzum? Hadi. Hadi.
Sen derhal avukatı ara. Hastaneye gelsin hemen.
Tamam efendim.
Ben seni getirmeyi bilirim.
Gel.
Müdürüm, en sevdiğiniz elemanınız geldi.
Sabah sabah yine başlatma Toprak. Ne oldu senin izin? Niye geldin?
Vallahi ben kafa iznini kafada bitirdim müdürüm. Çünkü size dinletmek istediğim bir şey var.
Neymiş?
Sizin çok sevdiğiniz şu saray beyefendisiyle ilgili.
Rutkay Sezai mi?
Çok sevdiğiniz deyince nasıl da bildiniz kim olduğunu? Tamam tamam. Kızmayın ya. Şaka yapıyorum, bir şey demedik. Buyurun müdürüm.
Ya o iş karıştı biraz. Malum biz gidemeyince alıcı İstanbul'a geldi madalyonu almak için. Ama hallettik bir şekilde. Rutkay Sezai başladığı her işi bitirir.
<clears throat> Ne belli bunun Rutkay Sezai olduğu?
Ses kaydı. İtiraf. Belli değil mi?
O nedir adını, o yapay zeka mı nedir? Onunla neler yapıyorlar oğlum?
Ha, yapay zeka.
Evet.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet öyle diyorum. Oğlum bana delil getir, delil. Adam akıllı bana delil getir. Elle tutulacak şeyler getir bana.
Müdürüm, ben bu Rutkay Sezai'ye suçüstü yapsam o zaman tamam diyecek misiniz yani? Hayır ne bileyim böyle sanki babanızın oğlu gibi seviyorsunuz da onu. Akrabanız falan mı yoksa?
Terbiyesizlik yapma, tamam mı? Bak çok ileri gidiyorsun Toprak.
Tamam.
Çok.
Tamam müdürüm tamam. Bir şey demedim pardon. Ay. Müdürüm soruşturma ne oldu?
Hangi soruşturma?
Köstebek. Hani delil falan çalınıyor ya bizim karakolda.
Oğlum o iş bende demedim ben sana. Ya sen kendi işlerine bak.
O zaman ben madem kendime bir iş bulayım ona bakayım. Kolay gelsin müdürüm. Semih?
Amirim, siz döndünüz mü? Bitti mi kafa tatili?
Oğlum bizde kafa mı kaldı izni olsun? Beni bırak, sen neredesin asıl?
Hiç amirim, işte dün arkadaşlarlaydık da vakit nasıl geçti pek anlamadım.
Semih onu soruyorum oğlum ben sana. Kaç gündür telefonun kapalı. Aradın beni, bomba haberlerim var dedin. Ondan sonra bir daha ara ki bulasın. Neredesin sen?
Ya amirim, ben aslında o gün size ne diyecektim biliyor musunuz? O gün aradım sizi. Şey var ya bizim eski şubeden. Osman var ya, hatırladınız değil mi ya Osman'ı? İşte Osman nişan atmış amirim. Ben size onu söyleyecektim.
Osman nişan mı atmış?
Evet amirim.
Dalga mı geçiyorsun Semih benimle?
Hayır amirim.
Ya yürü git hadi işinin başına. Hadi yürü. Nişan atmış ha?
Nişan atmış amirim. Nişan atmış. Nişan atmış.
Gördün.
Fidan? Ay korkma korkma, yok bir şey. Ne yapıyorsun burada?
Biliyorum o geri gelecek. Rutkay gelecek. Önce annesini gönderdi, şimdi kendisi gelir o. Biliyorum.
Bu evde hiç kimse sana bir şey yapamaz. Hem bir polisin evini basacak kadar da aklını oynatmamıştır herhalde, değil mi?
Her şeyi yapar o. Perihan abla o her şeyi yapar.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yalnız değilsin. Biz varız. Hiç korkma sen. Nerede Zeynep?
Uyuttum, şimdi yatıyor.
Ben bakarım, sen dur. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Perihan'cığım müsait miydin? Bir uğrayalım dedik ama.
Tabii tabii, buyurun buyurun geçin. Hadi geçin.
Gel. Merhaba.
Hoş geldiniz komşum. Buyurun. Siz geçin.
Merhaba.
Ay toprağın arkadaşı Fidan.
Merhaba, merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz.
Maşallah, maşallah.
Sen de hoş geldin. Ben hemen çay koyup geliyorum.
Bir dakika.
Perihan.
Ne güzel kızmış. Bak doğru söyle. Gelinin mi yoksa?
Ay arkadaşı dedim ya canım.
Bilmiyorum artık yani maşallah.
Hadi bak.
Tamam.
Alo? Tamam. Üçüncü kata çıkın bekleyin, geliyoruz. Hanımefendi, avukat gelmiş. Buyurun.
Merhaba Neriman Hanım.
Hoş geldiniz Erkut Bey. Bülent istersen sen Rutkay Bey'in yanına git.
Emredersiniz.
Çok çok geçmiş olsun. Nasıl Rutkay Bey?
İyi, daha da iyi olacak. Erkut Bey, ben sizi bir boşanma hikayesi için davet ettim.
Tabii, buyurun efendim, dinliyorum.
Rutkay boşanmak istemiyor.
Evet biliyorum. Biz istemedikten sonra çekişmeli hale döner, uzar. Öyle kolay kolay boşanma gerçekleşmez. Onu merak etmeyin siz.
Rutkay boşanmak istemiyor. Ama ben boşanmalarını istiyorum. Ve o çocuk gelip bizle kalacak. Bunu yapabilir misin?
Yani normal şartlarda çocuğun annesinden ayrılması çok zor.
O zaman anormal şartları deneriz. Olmaz mı? O çocuk gelecek, bizimle yaşayacak. Ve o kadın benim kapıma gelip avaz avaz ağlayacak. Bunu istiyorum. Bunu yapabilir misin?
Evet efendim.
Ne gerekiyorsa yap. Ne gerekiyorsa.
Seni çok iyi gördüm Perihan'cığım.
İyiyim çok şükür, daha iyiyim.
Allah iyi etsin.
Rahmetliden sonra işte. Giden gittiğiyle kaldı. Ne yapalım?
Çok gençti çok. Mekanı cennet olsun.
Amin, amin. Yüzüne ne oldu kızım?
Kaza geçirdi.
Evet, ufak bir kaza atlattım.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun yavrum.
Sağ olun.
Geçti geçti, bir şey kalmadı.
Geçti geçti, bir şey kalmadı öyle. Çaylar olmuştur. Ben hepinize çay koyayım.
Koy bakalım. Tamam hadi kuzum koy sen. Canım benim.
Pek de hamarat maşallah.
Çok çok amarat vallahi.
Ay Perihan, Toprak evde kaldı diye üzülüyordun ama ne güzel kız bulmuş.
Daha iyisin değil mi oğlum?
İyiyim, iyiyim anneciğim. Şu yaşlar biraz sersemletiyor da.
Hı.
Rutkay Bey, selamlar.
Günaydın.
Neriman Hanım, merhaba.
Buyurun doktor bey.
Son yapılan tetkikleri inceledim. Herhangi bir sorun yok. Yarın sabah sizi taburcu edebiliriz.
Güzel.
Kontrollerinizi aksatmayacaksınız ama.
Tabii tabii siz merak etmeyin doktor bey.
Çok teşekkür ederiz doktor bey. Elinize sağlık, emeklerinize çok teşekkürler.
Tekrardan geçmiş olsun.
Bülent'ciğim, Fidan evde değil mi? Geleceğimi haber verir misin ona?
Fidan evde değil oğlum.
Ha doğru. Anneciğim Fidan'ı bulacaksınız bana değil mi? Eve geri dönecek.
Sen hiç merak etme. O eve dönecek oğlum. Bal gibi de dönecek.
Müdür arıyor.
Ha.
Alo.
Alo, Rutkay Bey. Nasılsınız? Haberleri duydum. İyisiniz inşallah.
İyiyim iyiyim İhsan Beyciğim. Sağ olun, eksik olmayın vallahi.
Ya sizinle ilgili olumsuz bir gelişme oldu da. Toprak bana sizin ses kaydınızı dinletti. Nerede bulunduğunu bilmiyorum ama bu madalyonla ilgili yaptığınız bir konuşmayı kaydetmişler. İşte yani ben ona yol verdim. Zaten kanuni olarak da bir geçerliği yok. Haberiniz olsun dedim.
Yahu İhsan Bey daha neler işiteceğim ben anlamadım ki yani. Halledemeyecek misiniz siz bu işi?
Olur mu Rutkay Bey?
Ama her taşın altından bu Toprak denen adam çıkıyor.
Rutkay Bey, siz hiç merak etmeyin. Ben hallediyorum. Bana güvenebilirsiniz. Onun işini bitireceğim ben.
İyi olur vallahi, siz bilirsiniz. Son şansınız bunlar çünkü.
Müdürüm çağırıyor.
Tamam geliyorum.
Yok amirim siz değil. Semih çağırıyor.
Tamam. Ben izninizle bir gideyim bakayım amirim ne istiyor.
Tabii git oğlum, koskoca müdür çağırıyor, git bak.
Gideyim bakayım amirim.
Gel.
Müdürüm Semih geldi.
Gel Semih gel. Kapa şu kapıyı. Nasıl Semih?
İyi diyelim, iyi olalım müdürüm.
Güzel. Sana ilk özel görevi veriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Semih ne diyor müdür?
Hiç müdürüm ya. İşte bilgisayarı kapanmış da. Onu aç dedi bana, ben de onu açtım.
Tabii sen bilgisayardan çok iyi anladığın için seni çağırması çok normal.
Yani herhalde ilk aklına ben geldim de amirim direkt öyle beni çağırdı herhalde.
Semih? Muhabbetine de hiç doyum olmuyor bugün ha.
Amirim ben bu aralar biraz yorgunum. Herhalde ondan size öyle geldi biraz. Muhabbet edemedim herhalde ondan.
Evet evet belli. Yormuşlar seni.
Amirim bir bakabilir misiniz?
Geldim oğlum.
Hayırdır Semih, tura mı çıktın?
Ha, evet amirim, bir dosya kafama takıldı ama bulamadım.
Dosya.
Hoş geldiniz Erkut Bey.
İyi günler.
Doktor Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Ha, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Erkut Bey.
Merhaba. Hazır mı bizim dosya?
Hazır efendim. Buyurun.
Bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, olmaz. Zaten gerekli bütün kaşe ve imzalar var. Siz hiç merak etmeyin efendim.
Peki. Teşekkürler.
Rica ederim efendim. Dikkat edin kendinize.
Amirim. Nereye gidiyorsunuz?
Niye sordun Semih?
Yani bilmem, öyle her zamanki gibi sorayım dedim.
Her zamanki gibi eve gidiyorum Semih.
Tamam abi.
Senin ne karın ağrın var, anlatmak ister misin bana her zamanki gibi?
Bir şey yok. İyi akşamlar amirim.
İyi akşamlar Semih. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar amirim. Semih sana iyi akşamlar demiş miydim ya?
Dediniz amirim.
Ha bak demişim.
Ya ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum ya?
Korkma korkma, bakabilirsin. Toprağın ablası Yağmur. Bunlar da torunlarım.
Çok güzel.
Ah, bu da annem. Rahmetli.
Allah rahmet eylesin, çok güzelmiş.
Çok, çok güzeldi. Nurlarda yatsın.
Amin. Benim de annem burada.
Bakayım. Ah canım, çok güzelmiş. Sana da çok benziyor. Ne zaman kaybettin?
18 yaşındaydım.
Çok da küçükmüşsün. Baban?
Birlikte. Birlikte kaybettim kaza.
Ah canım benim. Ah. Peki ne yaptın sonra kuzum tek başına sen?
Başımın çaresine baktım.
Ah kıyamam sana. Ağla ağla. Ağla canım. Ağla, dök içindekileri. Dök ki kalbin yıkansın, ferahla. Ah, ah kıyamam sana. Ah canım, ah.
Bak. Ama seni ne kadar çok sevdiler bugün. Ne kadar güzel kız, ne kadar hanım hanımcık dediler. Sen artık böyle güzel şeylere layıksın. Böyle güzel sözlere. Geçti hepsi. Öyle kötü sözler, kötü davranışlara değil. Ah, hiç kıyamam sana ben. Canım benim. Oh, kuzum. Hoş geldin oğlum. Ah, canım benim, canım. Geçti, geçti, hepsi geçti. Hepsi geçti, bitti. Ah, geçti, geçti. Nasıl, daha iyisin değil mi? Ferahladın mı?